Dostlar selamlar. Bugün Türkiye'de ilk defa düzenlenen Jetski, Motosurf, Flyboard Türkiye Şampiyonası'nı izleyeceğiz. İnanılmaz makineler var. Bin beygirlik jetskiler var. Jetsurf'te hem pro kategoride yarışlar olacak hem de gençler kategorisinde, open kategorisinde yarışlar olacak. Gelin beraber göz atalım. Bodrum Gündoğan'da jetski, motosurf ve neydi lan? Dostlar, Bodrum Gündoğan'da jetski, flyboard, motosurf'ün şampiyonasındayız. Hazırlıklar devam ediyor. Gelin beraber cihazlara bakalım. Jet surf'ler çok keyifli gözüküyor. Şimdi yakından çekmeye çalışacağım sizin için.
Deminki pro yarıştı dostlar. Şimdi Open'da gençler yarışacak. Vallahi çok çılgın gözüküyor makineler.
Herkes bende mi? Suya girdikten sonra herkes sağ tarafa gidiyor. Numara sırasına göre diziliyoruz. Aranızda birer board mesafe olacak. İlkinde ben liderlik yapıyorum. Bir tane start yapıyoruz. Bir tur dönüyoruz. Tekrar oraya. Yeşil bayrağı gördüğünüzde yarış başlıyor.
Olan bu sınıfta motosurf ilk kez ülkemizde düzenleniyor. Hemen arkasında Kawasaki ile iki Kawasaki sürücüsü Batuhan Özgüneş ikinci ve on numarayla Burak Dede Dağlar ise üçüncü olarak gidiyor. Bu yarıştan sonra Drag'la devam edeceğiz.
Dostlar size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama inanılmaz hızlı gidiyorlar. Jetskiler normal jetler değil. Yüklenmiş jetler. Aralarında bir tane şu anda yarışan değil ama aralarında bir tane bin beygirlik jet var. Zaten sesinden de diğerlerinden farkı anlaşılıyor. Yarışa devam.
Ayberk Ergeneli, Hasan Aslan, Kahraman Aktaş, Kılıç Altan ve Uğur Piro start aldılar.
Şimdi de drag yarışı başlayacak. Sesi duyuyor musunuz dostlar? Acayip yüklü bir makine. Bin beygir jetski <laughs> böyle patlatıyormuş. Kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama inanılmaz hızlı gidiyor suyun üzerinde. Çok tehlikeli ya. Bak geliyor bak.
Sporcumuz var. İkisi elenecek. Daha sonrasında tek tek üçüncü, ikinci ve birinci belli olacak. Türkiye'nin en hızlı jeti yedi numarayla izleyeceğiz. Uğur Piro. Uğur Piro'daki jet gerçekten Türkiye'nin en hızlı jeti.
Şimdi beş kişi başlamışlardı. Bir önceki turda diğerleri elendi. Şimdi iki kişi yarışacak. Bir tanesi bizim binlik makine. Demin biraz geç kalktı. Ufak bir karışıklık oldu. Bayrakla alakalı. Yeşil bayrak ilk kalktığında motor çalışacak. İkincisinde çıkış yapılacaktı. Ama biraz geç kaldılar. İnanılmaz bir terapi. Çok güzel abi bunun sesi. Drag yarışı da bitti. Şimdi flyboard gösterisi yapacaklar. Onu da izleyelim dostlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bedava destek. Merhaba. Ki jet ski değil mi? Şimdi flyboard'un ikinci yarışmacısı gösterisini yapacak. Ne düşünüyorsun Ege? Flyboard. Abiler ne yapacak şimdi biliyor musun? Uçacaklar. Şimdi flyboard'un ikinci gösterisini izleyeceğiz. Hazırlanmalarını bekliyoruz. Flyboard yarışması da bitti. Şimdi podyum olacak. Podyumda görüşürüz.
Sezonun ilk kupaları birazdan dağıtılacak. Ödül törenine geçiyoruz. Drag sınıfıyla başlıyorum. Evet, drag sınıfında yarışın üçüncüsü elli dört numarayla izledik. Drag'da Kahraman Aktaş geliyor. Üçüncüsü. Yarışın ikincisi ilk kez alacak Bodrum'dan ev sahibi Ayberk Ergeneli. Tebrik ediyoruz. İkincimiz Ayberk. Ve yarışın birincisi Uğur Piro. Kupalarını Bodrum Kaymakamımız Sayın Mustafa Çit Bey verecek. Türkiye'nin en hızlı jetini yaptı sevgili Uğur Piro. Tebrik ediyoruz. Guinness Rekorlar kitabına girmek için bir denememiz olacak. Gölde bir aksilik olmazsa. İkincimiz, üçüncü kahraman ve yarışın birincisi Uğur Piro. Stok Pro bir. Yarışın üçüncüsü Burak Dede Dağlılar. Kawasaki ile yarıştı bu sevgili Burak. Yarışın üçüncüsü oldu. Tebrik ediyoruz. İkinci Batuhan Özgüneş. O da Kawasaki ile mücadele etti. İlk kupası ve yarışın birincisi Furkan Yılmaz. Kupalarını, üçüncülük kupasını Gündoğan Bodrum Sahil Güvenlik Komutanı Binbaşı Raşit Gödelek verecek. Üçüncülük kupasını üyemiz İbrahim Esten Yılmaz. Tebrik ediyoruz. Stok Pro iki ile devam edeceğim. Stok Pro iki. Yarışın üçüncüsü Barış Altan gelecek. Barış Altan yarışın üçüncüsü. İkincimiz Hasan Aslan. Ve yarışın birincisi Kahraman Aktaş. Üçüncülük kupasını Bodrum Motosiklet Kulüp Başkanımız Cevdet Bey verecek. Cevdet abi çok teşekkür ediyoruz. Bir aydır bu organizasyonu ekibiyle beraber dizayn etti, uğraştı ve bugün burada hepimizi bir araya getirdi. İnşallah bundan sonraki süreçte de senelerde de hep beraber burada bir araya geliriz. Spark Kupası'nda Yamen Şiviloğlu gelecek. İkincimiz Hüseyin Akbaş. Birincimiz Eser Tan Spark'ta. Üçüncülük kupasını Ümit Canbaz Bey verecek. İkinci kupasını Harun Erdoğan ve Flyboard'a geçiyoruz. Flyboard'a Uğur Piro gelecek. Üçüncümüz Uğur Piro. İkincimiz Kahraman Aktaş ve Furkan Yılmaz birincimiz gerçek. Evet, çok teşekkür ediyoruz bizimle beraber olan, yarışan, mücadele eden, ter döken, görev yapan bütün kolluk kuvvetlerine, sağlık personelimize, kulüpteki arkadaşlarımıza.
Etkinlik müthiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.